T C G Anadolu gemisi çok çok önemli. Ee, üzerinde SİHA'lar.
Evet, biraz e, üzerinde duralım e, bu konunun.
Evet. Konuşalım. Onun görüntüleri de vardı arkadaşlar iletecektir.
E, evet.
Bu arada ekranda Cumhur İttifakı'nın liderlerinin bir araya geldi. Şöyle bir verebilirseniz.
E, o da dursun, biraz sonra Kılıçdaroğlu'nun soğanıyla karşılaştıracağız.
Ee, bir fotoğraf. Çok güzel bir kare.
Kim ne diyor?
Öyle mi? Tamam. Peki.
İnşasına otuz Nisan iki bin on altı tarihinde başlandı. Ee, en büyük, ağır ve büyük helikopterler ile İHA'ların iniş kalkış yapabileceği kendi alanında dünyanın ilk gemisidir. Şimdi buna da bir şey diyecekler ya, bir emekli amiral var. C H P'nin borazanı, C H P zihniyetinin. Diyor ki <laughs> bu diyor motoru bozuk bunun diyor. Aynısından İspanya'da var diyor. Halbuki o kadar değişiklikler yapıldı ki kimisi diyor ki uçak gemisi yaptık diyor, övünüyorlar diyor. Bu uçak gemisi değil diyor. Bu törende konuşanlardan Sayın Cumhurbaşkanı başta, Milli Savunma Bakanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, hiç kimse buna uçak gemisi demedi.
Uçak gemisi demedi.
Bu uçak gemisi değil ya. Ama illa bir şey diyecekler ya, hasetlerinden kuduruyorlar. Evet, bu gemiye Bayraktar T B üç, siyah, Kızıl Elma, Hürjet iniş kalkış yapacak.
Bakın şu görüntü çok güzel mesela. Geçti.
Evet.
Orada Zaha'nın içeri girişi.
Tanklar olacak içerisinde.
Muhteşem.
En önemlisi gemide yer alan silah sistemleri, elektronik harp sistemleri, kızılötesi takip sistemi, lazer ikaz sistemi, radarlar yerli ve milli sanayimiz tarafından yerleştirildi. Ve üstelik tam teşekküllü bir hastane de var, ameliyathane de var. Evet. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bu tür projelerde edindiğimiz tecrübelerle yerli ve milli olan daha gelişmiş teknolojileri ülkemize kazandırıyoruz. Yani taş taş üstüne, teknoloji teknoloji üstüne, bunun devamında asıl mesela uçak gemisi de yapacağız inşallah.
Uçak gemisi. Bunun bir misli büyüğünü yapacağız dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet, evet.
yüz otuz üç Türk şirketi çalıştı.
Savunma sanayi bütçesi diyor, e, yetmiş beş milyar dolara yükseliyor. Ülkemizde altmış iki olan savunma sanayi proje sayısı yedi yüz elliye çıkmış. Bak bak. altmış iki olan savunma sanayi sayısı. Evet. Yerlilik oranı göreve geldiğimizde diyor yüzde yirmi idi, şimdi yüzde seksen. Mevcut projelere devam ederken geleceğin muharebe ortamına da hazırlanıyoruz. Şimdi zaten yabancı gazetelerde, dergilerde bu konuda yazılanların içerisinde o da var. Yani Türkiye bu İHA'larla, SİHA'larla, bu gemiyle yeni bir savaş konsepti oluşturuyor.
Kızıl Elmalar'la.
Yani bu değişik, bambaşka, kimseye de göstermiyoruz, etmiyoruz. Evet.
Şimdi Sirkeci'de inşallah üç gün, evet, e, Milli Savunma Bakanı Akar da çok çarpıcı bir şey söyledi törende.
Bugünden itibaren zannedersem değil mi?
Geçmişte piyade tüfeği dahi yurt dışından tedarik edilirken artık piyade tüfeklerini, tüm hafif silahları, fırtına obüslerini, İHA, SİHA, TİHA'ları, bir de DİHA var.
Hepsini bize.
Deniz insansız hava araçları, atak helikopterlerini, savaş gemilerini, milli deniz topunu, akıllı hassas mühimmat ve füzeleri tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine geldik diyor. Evet. Şunun da altını çizmiş. Yetişmiş nitelikli personeli kazandığı kabiliyetleri ve sağladığı ekonomik katma değeriyle ülkemiz uluslararası alanda en üst lige çıktı. Bu yetişmiş nitelikli personel var ya. Mesela e, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun da e, iki paragraf okuyayım törendeki konuşmasını. Çünkü asıl onları ilgilendiriyor Deniz Kuvvetleri. Yaklaşık bin yıllık köklü bir geçmişe sahip olan Türk Deniz Kuvvetleri'nin bulunduğu coğrafyada daima caydırıcı ve güçlü olmak mecburiyetinde olduğunu ifade eden Tatlıoğlu, Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın denizlere hakim olan cihana hakim olur sözünü hatırlattı. Biliyorsunuz bu İngiltere donanmasıyla dünyanın neredeyse yarısını sömürgeleşti. En son Falkland Adaları krizi olmuştu biliyorsun. İngiliz donanması gitti Falkland Adaları'na. Aldı elinden. Evet. Kara ülkesinin sınırlarının savunulması olarak tanımlanan klasik güvenlik anlayışı bu yüzyılda yerini güvenliğin ülke sınırlarının ötesinde sağlanması anlayışına terk etmiştir. Ne işimiz var Irak'ta değil mi? Ne işimiz var Suriye'de anlamadım. Ne işimiz var Libya'da anlamadım. Biz anladık da siz anlayın. Evet, T C G Anadolu için de şunu söylüyor. Kriz ve harp durumlarında görevi amfibi harekat, çıkarma harekatı, hava harekatı, güç aktarımı, tahliye harekatı, denizde deniz denetim harekatı, komuta kontrol gemisi görevleri ve üzerinde konuşlandıracağı hava vasıtaların yetenekleri nispetinde su üstü harbi, hava savunma harbi, elektronik harp ve denizaltı savunma harbi. Böyle bir gemiden bahsediyoruz. Evet.
Evet. E, Bayraktar T B üç dikine inebilecek gemiye. Ee, hakikaten de çok özelliği var. Kızıl Elma inebiliyor işte. Gördüğünüz üzere. Ve bir de şöyle davranılıyor Sayın Gülerce. Sanki bu gemi seçim için dünden bugüne hemen yapılmış, hadi buyurun denmiş gibi. Halbuki çok uzun yıllardır yapılan bir proje yani.
E, yedi senedir işte.
Yani daha fikir olarak iki binlerin başında doğmuş bir fikir.
Şimdi törende konuşan e, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in de e, seyircimizin de duymasında fayda olan bir sözü var. E, içinde çıkarma gemileri var bunun. İçinde çıkarma gemileri var. SİDA'lar var. Silahsız, silahlı insansız, pardon silahsız, silahlı insansız deniz araçları içinde var.
İnsansız deniz aracı.
Bu tür kuvvet unsurlarını sahaya verecek duruma geliyorsunuz. Amiral bir gemi, dikkat, etrafında bir dizi filoyla seyahat edecek. Şimdi Ayşenur Arslan programında diyor ya, iki tane bomba atarsa Yunan jetleri, öyle bir şey yok.
İzleyelim onu isterseniz.
Yani bir sebze gemisi yük <laughs> gitmiyor.
Tabii canım. Tabii canım. Buyurun.
Tanker gitmiyor. Bak versene arkadaşlar.
Bir izleyelim Ayşenur Arslan ne dedi? Buyurun zihniyet. Görelim bak.
Sonra da Cumhur İttifakı liderleriyle Kılıçdaroğlu'nun elinde soğanla verelim.
Tamam Ayşenur Arslan'ı görelim.
Adam niyetini söylüyor.
Evet ya.
Ya bak, ya bunlar bu milletin insanı olabilir mi ya?
İki bombayla diyor.
Ya bu şimdi şeyi kaldır, Halk T V logosunu, Yunan televizyonu koy.
Yunan televizyonları. Yunanlar bunu demiyor.
Bunların yüzlerini de kapat. Bir iki Yunanlı gazeteci konuşuyor. E, zaten bunu almışlar Yunanlılar.
Yaptılar, haber yaptılar.
Evet, haber yaptılar.
Ya inanılmaz adama bak ya. Yukarıdan iki bomba diyor.
Evet.
Biz burada ne diyoruz, onlar ne diyor? Ya bu zihniyet farkı bile seçimde nasıl davranmanız gerektiğini anlatır.
Ya bu işin hesabının görülmesi lazım on dört Mayıs'ta ya. Yeter ya. Biz bu adamları, bu insanları dinlemek zorunda değiliz ya. Ya buraya getiriyoruz. Yani seyircimiz şaşırıyor. Ya hakikaten şimdi biz görüntüyü vermesek, videoyu, ya o kadar da değildir yani.
İnanmayacak belki de.
Bunun, o kadar işte. Şimdi gelelim
Soğana.
Büyük Umut Kılıçdaroğlu
Evet.
Elinde soğanla mesaj veriyor.
Soğan. Ve, verin arkadaşlar.
Şeyi verelim önce Cumhur İttifakı liderleri <laughs> şeyin önünde. Ah, elindeki ne?
Şuraya da verseniz de bir görsek arkadaşlar.
T C G maket mi?
T C G ana.
Ne o?
T C G soğan.
Soğan. Soğan düştü ama bu hafta bu video geçersiz.
Kaç lira düştü?
Yani ben pazarda dün on beş lira. Şimdi yenisi gelmeye kamyon kam başladı. on liraya kadar düşecek. Bir de ya soğanla politika yap. Biz neden bahsediyoruz? Verin şimdi ana muhalefet, pardon, Cumhur İttifakı'nın liderleri TOGG'un önünde.
T C G önündeki fotoğrafını.
Demin verdiniz diye ya.
Geliyor. Haydi arkadaşlar. T C G önündeki fotoğraf.
Evet.
Evet, bunu istiyoruz.
Şimdi bakınız burada Cumhur İttifakı'nın bütün liderleri var.
Buraya da verin.
Neyin önünde poz veriyorlar? Türkiye'nin milli savunma sanayinin gözdesi bir geminin, milli savunma sanayinin güçleneceğine dair umutları tazeleyen bir geminin önünde bunun daha iyisini yapacağız umudunu veriyorlar. Öteki aday ne veriyor? Soğan yer misin diyor. Bir de soğanla bu kadar uğraşmasınlar. Soğan çok güzel bir şey ya. Yani yumruğunu vur, biraz suyu sıksın, kuru fasulyenin yanında. Bu ne ya?
Reklam arası onu konuşuyorduk tam.
He?
Hani diyorsunuz ya, reklam arası ne konuşuyorsunuz bazen? Az önce vallahi reklam arasında kuru fasulye soğanı konuştuk değil mi hocam?
Evet.
<laughs>
Bizim orada konuştuğumuzda burada konuştuğumuz aynı. Yani soğana da hakaret yapmasınlar ya. Ha, bazı tedbirler geç alınıyor mu? Alınıyor. Mesela etle ilgili ben bir izah bulamıyorum yani. Anında çözüm lazım, anında. Bak seçimlere az bir zaman kaldı ya. FETÖ'den çok ciddi olarak şüphelenmek lazım. FETÖ bir komitacılık hareketidir. C I A'nin kontrolünde dünyanın en gelişmiş istihbarat örgütlerinin desteğinde, korumasında her türlü numaranın yaptırıldığı bir taşeron örgüt bu. Seçim yaklaştıkça bu FETÖ'ye çok başka işler yaptırırlar. Yani renklendirme dediğimiz bir şey var. Mesela şimdi adayları konuşacağız değil mi? Nereden çıkıyor bu FETÖ'cüler listelerin içerisinde? Çünkü FETÖ bu seçimler için inanın beş senedir hazırlanıyordu.
Tabii neler neler.
Evet.
Bu arada Kılıçdaroğlu...
Çünkü son ümidi bu seçimi de kaybederse FETÖ ölür artık. Yani FETÖ ile başı. O da yaşayamaz yani. Kahrından ölür. Zaten kahrından çok kötü oldu da.
Ama şimdi hemen palazlanmaya başladılar işte son yirmi sekiz gün diye. Bu arada Önder Aksakal'la Fatih Erbakan Kılıçdaroğlu'ndan daha çok açılışa katılmıştır. Cumhur İttifakı'na katıldığı günden bu yana. Yani Kılıçdaroğlu bu kadar açılışa, bu kadar şeyi görmemiştir yani. Hani e, D S P Genel Başkanı'nda, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı'nda, işte Hüdapar Genel Başkanı'nda Kılıçdaroğlu'ndan belki de daha fazla açılışa katılmıştır. E, son bir hafta on beş gündür yani. E, bu kare de hakikaten de e, çok güzel bir kare.
Şey e, aklımıza gelmedi. Bir de çeşme açılışı var ya Kılıçdaroğlu.
<laughs> Onu hemen bulurlar onu.
<laughs> Evet.
Bulsanız arkadaşlar.
Bir bu fotoğrafa bak. Bir de tarihi Osmanlı çeşmesi. Çeşmeyi de yapmadılar ha.
Bu çok komik bir fotoğraf ya.
Kurnasını yaptılar. Kurna değiştirmesini koskoca İstanbul Belediye Başkanı'yla Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu kurnanın açılışına. Ya bak bu seviye farkı. İnanın çok büyük bir haksızlık var Türker Bey. Yani şu fotoğrafla elinde soğan tutan Cumhurbaşkanı adayını karşılaştırıyoruz. Ya ben utanıyorum ya. Zoruma gidiyor yani. Haksızlık bu ya. Bir böyle var, bir de soğan gösteren bir aday var ya.
Verin soğanlı fotoğrafını tekrar verin arkadaşlar.
Bu ne ya? Ha bu kollarını sıva, bir, bir de bir, bir mutfakları var. Bulunmadan orada bir, bu aklı kim veriyorsa ya.
Evet ya. Aman Allah.
Allah Allah. Ya yaptığınız bir şey yok mu? Büyükşehir belediyeleri sizin bari onun önünde bir fotoğraf verin ya. Şu Adana'da şey vardı ha. E, Sahra Hastanesi kurdular mesela.
Ha mesela
Ve onu, onun önünde ver bir fotoğraf. Değil mi?
çadırdan ibaret başka hiçbir şey yok.
Evet. Çok büyük eserleriniz var.
Doğru. Hayır şu mutfak aklına hadi bir yaptınız, iki yaptınız. Ya hani şey böyle zannediyorlar ki insanlar aa ne kadar görüyor musunuz falan.
<laughs> Ağzı da açık kalmış.
Değil. Değil.
Soğanı görünce.
Kurna ha gelmiş verin.
Ya verin.
Geldiyse verin evet. Heh, buraya da verin.
Ya şeyle yan yana verebiliyor musunuz?
Onu hemen veremeyiz ama görüyorsunuz.
Evet. Tamam. Bunun arkasından bir daha verin şeyi T C G Anadolu'yu.
Şimdi verin.
İşte büyük açılış. İşte bu da işin hakikati. Öbürü siyasetin cilvesi. Yapacak bir şey bulamayınca koskoca İstanbul'da dört senede mesela İstanbul'da yaptıkları bir eser olsaydı da onun önünde verseydiler.
Tekrar verin musluğu bakalım. Yok, yok ki işte.
Bunun, bunun karşısında kurna açma töreni. Ya bunların şeyi ajansı kimse acaba şey mi ters manyel mi yapıyor?
Ters manyel yapıyor belki de. Evet, ters kolpa.
E? Evet.
Olabilir. İ M C uydusu da var bu arada.
Evet gitti.
Onu da söyleseniz. Evet.
Evet, evet.
Ondan da bahsedelim.
Dün e, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz.
Arkadaşlar onu da getirsin ekrana.
Ha bir de bak heykelleri var bunların.
Ha e eşek heykeli.
Eşek heykeli var.
Ya bu çok... <laughs> Bunu kim yaptı ya?
Hasan Bey çok teşekkür ederiz. Semer değişse de eşek gene eşektir. Buyur.
Çekirdek çitleyen miydi bir de bu? <laughs> Çekirdek çitleyen eşek heykeli miydi?
Çekirdek. Bu çekirdek mi çitliyor?
Eskişehir'de.
Ne yazıyor altında? Yere çekirdek atmayın.
Çekirdek atmıyor.
Atmayın. Onun için mi koymuşlar?
Abi kim akıl eder ya bu çeki?
Komik ya, Allah Allah.
Vallahi ya. Eşek heykeli yapılır mı çekirdek çitleyen ya? Doğru düzgün işler yapın ya Eskişehir.
Eskişehir mi burası? Evet.
O da biliyorsunuz kimler tarafından yere göğe sığdırılamıyor ya oradaki belediye başkanı.
Ama büyük sanat eseri ya. Eşekle insanı birleştirmiş. Babası hariç diyor.
Mesela C H P iktidarında TOGG yapılsaydı, SİHA'lar yapılsaydı, yerli milli uçağımız yapılsaydı neler yaparlardı?
İşte ama yapılsaydı yapamaz bunlar. Ya o kabiliyet yok.
Yapamazlar da. Hani şu sokağa çıktığımızda herhalde bir uçak heykeli, bir TOGG heykeli her yerde olurdu.
Evet. Tabii canım. Tabii canım. Bunlara Sayın Melih Gökçek çok güzel bir tabir buldu. Çapsız, çapsız mı? Çapları yok. Bir de konuşurken ne diyorlar? Ehliyet, liyakat değil mi? Nerede sizin liyakatinizi sergileyeceğiniz bir eser gösterin ya.
E, eşek heykeli.
Eşek heykeli.
Liyakat ister o yani. Yapmak onu liyakat ister.
Neyse. Fazla ileri gitmeyelim.
<laughs> İmece'yi verelim arkadaşlar.
<laughs> Şimdi imeceyi versenize Hasan Bey.
İmece gelsin.